Hazreti İsa'dan sonraki zamanlardan biriydi. doksan dokuz kişiyi öldürmüş bir katil vardı. Bu katil yaptığı işin yanlışlığını sonunda anlamış ve pişman olmuştu. Tövbe etmek ve böylelikle günahlarından temizlenmek istedi. Fakat doksan dokuz insanın canına kıymış, onların ailelerini perişan bir halde bırakmıştı. Allah böyle birini affeder miydi? Affetse bile onun yolu neydi? Ne yapması gerekiyordu? Bunu mutlaka öğrenmeli ve alacağı cevaba göre hayatına sil baştan yeniden başlamalıydı. Sonra birden aklına bunu en bilgili din alimine sormak geldi. İçini bir sevinç kapladı. Bu bilgin din adamını nerede bulacağını soruşturmaya başladı. Ona en bilgili din adamı falan şehirde yaşayan rahiptir. Ondan daha bilgilisi yoktur dediler. Günahkar adam vakit geçirmeden yola koyuldu. Uzun, meşakkatli bir yolculuğun sonunda sözü edilen şehre vardı. Doğruca önceden bildirilen kiliseye gitti, rahibi buldu. Ona başından geçenleri kısaca anlattıktan sonra, bugüne kadar doksan dokuz kişiyi öldürdüm. Şimdi çok pişmanım, ne dersiniz, tevbe etsem kabul olur mu? Allah beni affeder mi diye sordu. Ne yazık ki yaşayan en bilgili din alimi diye tanıtılan rahip gerçek bir din alimi değildi. İlimden fazla nasibi olmayan, kendini daha çok ibadete vermiş abid biriydi. Cahil halk rahibin ibadetinin çokluğuna bakarak kendisini alim sanıyordu. Rahip karşısındaki adamın içinde bulunduğu durumu ve pişmanlığı kavrayacak ve ona göre yolu gösterecek ilim ve anlayıştan yoksundu. Allah'ın tevbe kapılarının kıyamet kopuncaya kadar açık olduğunu düşünemedi. Bu yüzden adama, hayır, bu kadar günahtan sonra sizin tevbeniz kabul olmaz. Allah sizi asla affetmez dedi. Zavallı adam, kızgın bir ateş gibi gönlünü dağlayan günahlarından kurtulmasının mümkün olmadığını duyunca adeta yıkıldı. Büyük bir ümitsizliğe kapıldı. Bunca yolu boşuna mı aşıp gelmişti? Bastırmaya, yok etmeye çalıştığı öldürme içgüdüsü birdenbire tekrar depreşti. Oracıkta rahibi de öldürdü. Böylece öldürdüklerinin sayısı yüze ulaştı. Adam, yeryüzünün en bilgili din alimini bulmaya ve ondan Allah'a günahlarını affettirmenin yolunu öğrenmeye kararlıydı. Bu alimi aramaya devam etti. Ona başka bir şehirde yaşayan bir diğer rahibi tavsiye ettiler. Adam vakit geçirmeden gerekli hazırlığını yaptı ve yola koyuldu. Uzun bir yolculuktan sonra rahibi buldu.
Yaşadığı üzücü olayları ona da kısaca anlattıktan sonra, bugüne kadar yüz kişiyi öldürdüm. Yaptıklarımdan çok pişmanım. Ne dersiniz? Tevbe etsem kabul olur mu? Allah beni affeder mi diye sordu. Soruyu sorduğu rahip, ileri görüşlü, aydın bir din adamıydı. Elbette tevbeniz kabul olur. Bundan daha büyük günah işlemiş olsanız da Allah sizi affeder. Samimi şekilde günahlarından pişmanlık duyup tevbe eden bir kimseyi Allah asla reddetmez dedi. Rahibin Allah'ın sınırsız merhamet sahibi olduğuna, tevbe için kapısına kadar gelen bir günahkarı umutsuzluk batağına terk etmeyeceğine dair inancı tamdı. Bu sebeple o günahkar adama ümit verici sözler söyledi. Onu Allah'a nasıl tevbe edeceği konusunda bilgilendirdi. Sözlerini şöyle tamamladı. İyiye, doğruya ve güzele ulaşmak isteyen senin gibi bir kimsenin içinde yaşadığı kötü çevreyi de mutlaka terk etmesi gerekir. Günahlardan tevbe etsen bile kötü insanların çoğunlukta olduğu eski vatanında yaşamaya devam edersen, onların tesirinde kalıp onlardan biri gibi olursun. Bu durumda eski yaşantına tekrar dönmenden endişe ederim. Bu sebeple sen beni dinle, falan şehre git, oraya yerleş. Orası Allah'ı seven ve ona gönülden ibadet eden insanların çoğunlukta olduğu bir şehirdir. Ömrünün kalan günlerini onların arasında geçir. Sen de onlarla birlikte Allah'a ibadet et. Ona iyi bir kul olmaya çalış. Seni günaha sürükleyen memleketine bir daha asla geri dönme. Günahkar adam günahlarından nasıl kurtulacağını öğrenmişti. Rahibe teşekkür ederek oradan ayrıldı. Ardından adı geçen şehre gitmek üzere yola koyuldu. Mutluluğuna diyecek yoktu. Günahlarından kurtulmanın yolunu nihayet bulmuştu. Artık temiz ve mutlu bir hayat kendisini bekliyordu. Fakat adam yolun yarısına gelince eceli gelip öldü. Rahmet melekleriyle azap melekleri adamın yanına geldiler. O adamı kimin götüreceği konusunda anlaşamadılar. Rahmet melekleri, bu adam günahlarından samimi şekilde tevbe edip Allah'a yöneldi. Bu sebeple onu biz götüreceğiz dediler. Azap melekleri onlara itiraz ettiler. Hayır, bu adam ömründe bir kere bile iyilik yapmadı. Bu sebeple onu biz götüreceğiz dediler. Melekler bu şekilde konuşurlarken Allah yüz kişiyi öldürdükten sonra dürüst ve içten bir pişmanlıkla tevbe eden bu kulunu bağışlamak istedi.
Onun için başka bir meleğini onlara gönderdi. Melekler onu aralarında hakem yaptılar. Sen söyle, hangimiz götürecek dediler. Hakem olan melek, ayrıldığı şehirle gitmek istediği şehre olan uzaklıklarını ölçün. Hangisine daha yakınsa adam o şehre aittir dedi. Melekler bu şekilde konuşurlarken Allah adamın ayrıldığı şehre, ey şehir, sen biraz uzaklaş ve gitmek üzere yola çıktığı şehre de, ey şehir, sen de biraz yakınlaş diye emretti. İki şehirden biri uzaklaşıp diğeri yakınlaştı. Melekler her iki mesafeyi ölçtüler. Adamın gitmekte olduğu şehre bir karış daha yakın olduğunu gördüler. Bunun üzerine onu rahmet melekleri alıp götürdü.